Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki şok ekstra aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Vega Dar kitaplık Varna Meşe 1049 lira. Ford ayakkabılık Varna Meşe 1449 lira. Arma çalışma masası opak beyaz 1449 lira. Ruby geniş kitaplık Varna Meşe 1099 lira. Meta dar kitaplık Victoria ceviz 894 lira. Mio ayakkabılık Varna Meşe ceviz 699 lira. Vega konsol Varna Meşe 2099 lira. Vega raflı komodin Varna Meşe 949 lira. Vega komodin Varna Meşe 889 lira. Tona oturaklı ayakkabılık opak beyaz 1149 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.